Öğrenci Camiası kanalına hoş geldiniz. Mahmut Özer kimdir, nerelidir, kariyeri ve hayatı? 5 Mayıs 1970 yılında Tokat'ta doğan Mahmut Özer, İstanbul Teknik Üniversitesi Elektronik ve Haberleşme Mühendisliği bölümünden 1992'de mezun olmuştur. 1992-1994 yılları arasında Devlet Hava Meydanları İşletmesi Genel Müdürlüğü Dalaman Havalimanı'nda elektronik mühendisi olarak görev yapmıştır. Yüksek lisans ve doktorasını Karadeniz Teknik Üniversitesi ve Fen Bilimleri Enstitüsü Elektrik Elektronik Mühendisliği Anabilim Dalı'nda sırasıyla 1996 ve 2001 yıllarında tamamlamıştır. 1994-2002 yılları arasında Gazi Osman Paşa Üniversitesi'nde öğretim görevlisi. 2002-2010 yılları arasında ise Zonguldak Kara Elmas Üniversitesi Mühendislik Fakültesi Elektrik Elektronik Mühendisliğinde öğretim üyesi olarak görev yapmıştır. İslam Dünyası Yükseköğretim Kalite Güvence Ajansları Birliği Başkanı olan Mahmut Özer, 8 Ağustos 2018 tarihinde Milli Eğitim Bakanlığı Bakan Yardımcılığına atanmıştır. Zonguldak Bülent Ecevit Üniversitesi Rektörlüğü Üniversiteler Arası Kurulu Başkanlığı gibi önemli görevlerde bulunan Mahmut Özer, 2018 yılından beri Milli Eğitim Bakanlığı Bakan Yardımcılığı yapıyordu. Milli Eğitim Bakanlığı'na Bakan Yardımcısı olarak atanan Prof. Doktor Mahmut Özer, Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan imzasıyla atama kararı resmi gazetede yayımlandı. Mahmut Özer İstanbul Teknik Üniversitesi Elektronik ve Haberleşme Mühendisliği bölümünden mezun oldu. Ve şu anlık kariyer hayatına Milli Eğitim Bakanı olarak devam ediyor. Videomuzu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı ve haberlerden haberdar olmak için ise abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Öğrenci Camiası ekibinden herkese saygılar.